Sevgili gençler, 40 hadis yarışmamızdaki hadislerin son 10'unun seslendirmesine devam ediyoruz. 31. hadis. İzâ lebistum ve izâ tevadda'tum febde'û bi eyâminikum. Elbise giydiğiniz ve abdest aldığınız zaman sağ tarafınızdan başlayın. 32. hadis. İnnekum la tedrûne fî eyyi ta'âmikumul bereketu. Bereketin yemeğinizin neresinde bulunduğunu bilemezsiniz. 33. hadis. La yeşrabenne ahadun minkum qaimen femen nesiye fel yesteyqi. Hiçbiriniz ayakta su içmesin. Unutarak içen de kussun. 34. hadis. İnna Allahe yuhibbu en yura eseru ni'metihi ala abdihi. Şüphesiz ki Allah verdiği nimetini kulunun üzerinde görmekten hoşlanır. 35. hadis. Men ra'ani fil menami feseyerani fil yakazati ev keennema ra'ani fil yakazati la yetemesselu şeytanu bi. Beni rüyada gören uyanıkken de aynı şekilde görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan bana benzeyen bir şekle giremez. 36. hadis. Udul merida ve at'imul cai'a ve fekkul ani. Hastayı ziyaret edin. Aç olanı doyurun, esiri kurtarın. 37. hadis. Men kâne âhira kelâmihi la ilahe illallahu dehalel cennete.
Kimin son sözü La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur olursa o kişi cennete girer. 38. Hadis. Allahümme barik li ummeti fi bukuriha. Allah'ım, ümmetimin erken vakitlerini bereketli kıl. 39. Hadis. İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara karşı şefaatçi olarak gelecektir. 40. ve son hadisimiz. İzâ ra'eytumur racule ya'tâdul mescide feşhedû lehu bil imani. Mescitlere devam etmeyi alışkanlık haline getiren bir adamı gördüğünüz zaman onun gerçek mümin olduğuna şahitlik edin. Evet sevgili gençler, 40 hadis yarışmamızın bütün hadislerini seslendirdik. Sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.